İkinci bölüm boyunca Joel'un Ellie'ye olan tavrı şu şekilde.
Abi gitsene buradan ya. Baba ne kadar sevdin sen bu bizim içeceğimizi ya. Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. İlk bölümün ardından benim de çok sevdiğim, birçok hayranın çok sevdiği Last of Us dizisinin ikinci bölümü yayınlandı ve ikinci bölümü de bomba gibiydi. Yani bazen gerçekten merak ediyorum, biz bu kadar güzel bir diziyi hak edecek ne yaptık diye. Abartmıyorum, abartmayı hiç sevmem ama gerçekten tam böyle acaba bozuyor mu, acaba durağanlaşıyor mu dediğim noktada pat, o kadar güzel bir story arc'ı, o kadar güzel bir gerilim ve heyecan giriyor ki diziye. Yani anlam veremiyorum. İkinci bölümün tadı böyle damağımda kaldı. Bir an önce üçüncü bölümün çıkmasını istiyorum. Çok güzel bir ikinci bölüm izledik ve şimdi onun detaylarına iniyoruz. İlk bölümün incelemesine yaptığınız yorumlar ve beğeniler çok çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum buradan. Yeniden eğer geldiyseniz buradan bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Yani çok mutlu oldum. O yüzden bu incelememin altına da yorumlarınızı, beğenilerinizi muhakkak bekliyorum. Sadece geçen hafta bir tane yorum benim çok moralimi bozdu. Çünkü diziyle ilgili, yani The Last of Us yapımı ile ilgili inanılmaz önemli, vurucu bir spoiler yazdı bir arkadaş. Yani Last of Us'ın ikinci oyunundan bir spoiler yazdı. Ve onu sadece maalesef ben gördüm. Diğer izleyenler yorumları okursa o spoiler'ı yemesinler diye hemen sildim ama çok büyük bir spoiler yemiş oldum. O kadar üzüldüm, o kadar kahroldum ki yani eline ne geçti o yorumu yaparak. Gerçekten moralim çok bozuldu. O yüzden lütfen eğer spoilerlı bir yorum yapacaksanız başına spoiler ibaresini ekleyin ki istemeyen insanlar onu okumasın. Yani çok üzücü. Ben ilk bölümü izledikten sonra önce oyununu oynamaya karar verdim. Sonra da vazgeçtim. Çünkü hiçbir şey bilmeden o diziyi izlemek çok daha fazla keyif veriyor. Yani ben Twitter'dan görüyorum, birebir paralel sahneleri paylaşıyorlar. Oyunda olan sahnenin aynısını da dizide e, yapmışlar. Ama evet, bu da bir güzel bir deneyim aslında. Oyun oynayan insanlar onları canlı bir şekilde, yeniden canlı dediğim dizide görmesi de güzel bir deneyimdir ama ben hiçbir şey bilmeden, hiçbir konu hakkında hiçbir şey öğrenmeden izlemenin daha keyifli olduğunu düşünüyorum. Dizi bittikten sonra mutlaka oyununu oynayacağım ama bu dizi bitene kadar ben hiçbir zaman The Last of Us oynamayacağım. Ve o yüzden lütfen spoiler vermeyin arkadaşlar ama yorum yapmayı da ihmal etmeyin. Şimdi gelelim ikinci bölümümüzün incelemesine. Dizimizin ikinci bölümü yine bir flashback sahnesiyle açılıyor. Bir zaman atlamasıyla açılıyor. Kendimizi iki bin üç yılının Endonezya'sında buluyoruz. Endonezya'da bir lokantada bir tane kadın için askerler geliyor, onu bir tesise götürüyorlar ve biz burada virüsün yine o başlarındaki zamandan bilgiler almaya devam ediyoruz ki bu benim çok hoşuma gitti. Yani ilk bölümde gösterdik, artık İki sezon boyunca başlangıcıyla ilgili hiçbir bilgi vermeyelim. Sonra belki finaline doğru geri döneriz gibi bir e, karar almadıkları için çok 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 mutluyum. Dizimizin ikinci bölümünün giriş sahnesinde öğreniyoruz ki burada bir e, un ve tahıl fabrikasında yayılmış bu virüs. Ki ilk bölümün incelemesinde iki arkadaş bana bir teoriden bahsetmişlerdi. Undan yayıldığını dünyaya. Hatta o yaşlı kadının, ilk bölümdeki yaşlı kadının zorla ağzına kurabiye tıkılması, Joel'un pastayı unutması, radyoda işte böyle şeyler duymaları, unla alakalı, hamur işiyle alakalı şeyler duymaları bir teori yaratmıştı hemen ve o teori aslında doğrulanmış oldu. Virüs Endonezya'dan yayıldı ve orada bir un ve tahıl fabrikasından yayıldı. Bu müthiş bir teoriydi. Ben ilk yorumlarda okuduğumda o iki arkadaşa da teşekkür ediyorum uzun yorumları ve açıklamaları için. Çok böyle hoşuma gitmişti. Yani o Joel'un pastayı unutmasının sadece pastayı unutmuş olmak için yazılmamış olması ya da o kurabiye sahnesinin sadece bir kurabiye sahnesi olsun diye yazılmamış olması çok çok hoşuma gitti. Ve virüsle ilgili bir şey daha öğreniyoruz. Yani daha doğrusu kadının bildiği kadarını biliyoruz. İbu Ratna isimli ablamız virüsle ilgili, daha doğrusu mantarla ilgili. Deminden beri virüs dedim değil mi? <laughs> Kusura bakmayın. Mantarla ilgili bir bilgi veriyor. Yani bunun bir ilacı yok, bunun bir aşısı yok. Şehirleri bombalamanız lazım diyor ve bu aslında ürkütücü bir giriş oluyor. Tıpkı birinci bölümdeki o e, televizyon sahnesinin ürkütücülüğü gibi dizi yine çarpıcı, mantar hakkında bilgi veren bir girişle başlıyor ikinci bölümü de ve bu da zaten bu diziyi iki bölümden beri çok fazla sevmemizin sebeplerinden bir tanesi. Hemen günümüze geliyoruz. Günümüzde Ellie gözlerini bir açıyor ki başında nöbet tutan Tess ve Joel duruyor. Tess, bu arada adını öğrendim. <laughs> Joel'un manitası demeyeceğim artık. Tess de ikisini şeyden karar vermeye çalışıyorlar. Hani bu kız enfekte olmuş, evet hemen dönüşmemiş ama e, ileride dönüşebilir diye hani Joel daha çok kızı geri götürme, bizi öldüreceksek onlar öldürsün tarzında bir yaklaşım sergilerken Tess daha çok hani ne olursa olsun biz onları şey biz bu kızı hükümet binasına götürelim modunda. Daha sonra şehrin görüntüsünü gündüz gözüyle görüyoruz ve etkilenmemek gerçekten elde değil. Müthiş yapmışlar bunu. O C G I'ye yapan ya da işte dekoru yapan kimse ellerine sağlık diyorum. Biz daha önce The Walking dizisinde terk edilmiş bir şehri görmüştük ama bu kadar etkileyici, bu kadar ince detaylı düşünülmemişti. Gerçi haksızlık da etmemek lazım. The Walking Dead'de hiçbir zaman yirmi yıl geçmemişti. Yani finalinde bile daha yirmi yıl olmamıştı bu virüs yayılalı. O yüzden ikisini kıyaslamak bu açıdan mantıksız olabilir. Kendi kendimi hemen çürüttüm. Ama şehrin gündüz olan e, görüntüsü gerçekten bir felaket yaşansa şehir böyle olacak. Yani bombaların ardından daha da mahvolmuş bir şehir. Aynı zamanda mantarın yayıldığı binalar çok etkileyici görsel açıdan.
Yani çok çok hoşuma gitti. Buradan görsel ekibe de alkışlarımı sunuyorum. Joel ve Ellie arasında sınırlı diyaloglar görüyoruz ve bunların özellikle Tess onların yanından gittiği zaman, odayı boşalttığı zaman ikisinin baş başa kaldığında böyle garip bir sessizlik yaşanması, birbirlerine zoraki sorular sorması ya da sorulara yanıt vermemeleri ya da alaycı bir şekilde yanıt vermemeleri sahnesini çok beğendim. Özellikle ikinci bölümün son sahnesinden sonra anlıyoruz ki yani bu ikili arasındaki diyaloglar daha lezzetli bir hal alacak. Ama tabii ki de dizinin sonunu videonun sonlarına doğru şey yapacağız, inceleyeceğiz. O yüzden bu Joel ve Ellie arasındaki muhabbetler daha şimdiden benim çok ilgimi çekti. Birbirlerine böyle hafif tepeden bakan, birbirlerini böyle zorlayan diyaloglar ve çok hoşuma gitti İki, ikili arasındaki bu dinamik. Dizi daha yeni başladığı için ve henüz ikinci bölümde olduğumuz için bu mantarlarla ilgili verilen bilgiler aslında sürekli artıyor. Bu bölümde birden fazla bilgi öğrendik. Mesela eğer mantarın üzerine basarsak, dokunursak bir şekilde diğerlerini aktive ettiğini ve diğerlerinin sizin yerinizi bulmaya e, bu şekilde olanak sağladığını öğrendik. Bu inanılmaz eğlenceli ve inanılmaz ürkütücü bir şey. Yani yine The Walking Dead'le kıyaslayacağım. E, orada denk gelirse, seni görürse şey yapıyordu. Ama burada bir şekilde bir şeye basarsan, o mantara basarsan, dokunursan, aktive olursa çevresindeki e, ve o mantara sahip olanlar e, ve o mantara sahip olanlar senin yerini bulabilir. Bir, bir nevi e, hastalıklı bir G P S durumu var ve bu çok ürkütücü. Ama diziyle ilgili en çok ürkütücü olan şeylerden biri bu değil. Ona da birazdan değineceğim. Bu arada bir bilgi daha öğrendik. Enfekte olanlar bir iki ay içerisinde ölebiliyor ya da bazıları uzun yıllar yaşayabiliyor. Bu da şunu gösteriyor. Yani bunlar ölümsüz değiller. Silahla vurulmadıkları başlarından, silahla vurulmadıkları sürece sonsuza dek yaşayacaklar gibi bir bilgi yok. Bu da The Walking Dead'ten onu ayıran özelliklerden bir tanesi. O enfekte olan, dönüşen kişi bir iki ayda yaşayabilir, beş yılda yaşayabilir, yirmi yıl yaşayanlar da varmış ve belki de daha uzun süre ölümsüz diyebileceğimiz tarzda e, yaşayanlar da olabilir. Fakat bilmiyorum gördünüz mü? Barış Özcan'ın bu konuyla ilgili yeni bir videosu var ve orada o mantar türünü çok iyi anlatıyor. Ve hem oyunun hem de dizinin bu konuyla ilgili yapılmış bir belgeselden ilham alarak ortaya çıktığını anlatıyor. Orada Barış Özcan'ın anlattıklarına göre sonsuza dek yaşayacaklarını düşünmüyorum. Çünkü belli bir zaman sonra o harekete geçirdikleri canlı beden tükenmeye başlayacak, tükenecek ki bu bölümde de görmüştük, kurumuş bir e, mantar şeyini görmüştük. Demek ki bunlar sonsuz değil, fakat bu onların tehlikeli olmadığı anlamına gelmiyor. Ve geldik dizinin en aksiyon dolu, nefeslerimi tuttuğum, böyle gerim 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 gerildiğim sahnesine, müzenin içindeki sahne. Yani her saniyesi mi insanı bu kadar ürpertir? Bir an dedim ki yani ben dram ve aksiyon dizisi izlemiyorum. Ben bayağı korku dizisi izliyorum diye düşündüm ki ben asla korku filmi izleyemeyen, Korku filminin olduğu bir odada bile kolay kolay bulunmayan bir insanım ama ona rağmen böyle bakışlarımı ekrandan uzaklaştırıp elime yastığımı alıp izledim bazı yerleri. O kadar etkileyici çekmişler ki. Yani zaten birincisi enfekte olan insanların korkunçluğu. Biz alışmışız The Walking Dead'ten. The Walking Dead'de ne yapıyorlardı? Bir tane sopa alıyorlardı ellerine. Bir sopayla yirmi yirmi beş tane aylağı öldürebiliyorlardı çok rahat bir şekilde. Ki bu da aslında ürkünçlüğü biraz e, sekteye uğratan bir şey. Çünkü bir süre sonra The Walking Dead'de biz zombi geldiği zaman aa işte zombi geldi falan oluyorduk. Hiçbir zaman böyle aşırı ürkmüyorduk. İlk zamanları öyleydi ama son zamanlarına doğru artık aylak görmek bizim için sıradan bir şeydi. Anca yüz binlerce bir sürü gördüğümüz zaman belki birazcık çekiniyorduk. O da artık hani aa ne olacak çekinmesiydi. Buradakiler asla öyle değil. Müzenin içerisinde iki tane enfekte olmuş var ki onları da diğerlerinden farklı herhalde. Çünkü artık gözleri bile görmeyecek şekilde yüzlerini mantar kaplamış. Ve o iki tanesiyle iki buçuk kişi diyelim. Ellie'yi de sayarsak iki buçuk kişi bir türlü baş edemediler. Yani bayağı bir uzun sürdü ve o kadar hızlı hareket etmeleri, o kadar güçlü olmaları fiziksel anlamda çok ürkütücü ve bir tane sahne vardı. Joel e, mermi e, takıyordu, şey şarjörünü yeniliyordu ve orada böyle yavaş yavaş sessiz sessiz onu arayan enfekte olmuşu gördüğümüzde yani böyle hani bir sahne vardı ya, Joel ve Tess şey diyordu Ellie'ye, tamam bu saatten sonra sessiz olacağız, hiç ses çıkarmayacağız. Orada ben bile evin içerisinde ses çıkarmamaya çalıştığımı fark ettim ve pür dikkat bir şekilde izledim. O az önce dediğim şarjör değiştirme sahnesinde böyle yaklaşıyor yaklaşıyor, sonra kamera Joel'a doğru geldi. Ah dedim bir yerden çıkacak. Sonra bir çok ufacık bir ses ve dibinde belirmesi, yani o kadar heyecanlı, o kadar gerim gerim geren bir şeydi ki ve tek vuruşta ölmemeleri en az üç dört defa e, vurmaları gerekiyor anca tutturmaları için. Bir tanesine Tess şurasına bir balta sokmuştu. O baltayla hareketlerini kısıtladı ama hiçbir şekilde öldüremedi. Çok etkileyici sahneydi. Müzenin içi sahnesi inanılmaz güzeldi. Ve bu enfes aksiyon dolu sahnesinde biz Ellie'nin ısırıldığını öğreniyoruz. Ama Ellie ısırığa o kadar çok tepkisiz ki, zaten neden tepkisiz olmasın? Çünkü belli ki onu ısırık şey yapmıyor, etkilemiyor. Ama bu ne açıdan önemli? Joel ve Tess'in o ısırıktan sonra bile hala Ellie'de bir şey olmaması açısından onlar için bakın bu kız normal değil, bu kızda bir şeyler var, düzgün giden bir şeyler var bu kızdayı öğrenmeleri için gerekli bir sahneydi. Müzeden çıktıktan sonra bölüme baktım, son on dakika kalmış. Birazcık açıkçası şeyi düşündüm. Yani burada mı bitecek bölüm? Hani bu mu yani? Gittiler, bir müzeye girdiler, iki tanesiyle savaştılar.
Ellie ısırıldı. Bir şey olmadı ve bölüm böyle bitecek mi acaba dedim. Eğer bölüm böyle bitseydi ben çok üzülürdüm. Hayal kırıklığına uğrardım. Şey derdim yani, of, çok yavaş gidecek demek ki bu dizi falan derdim. Ama asla öyle olmadı. Son on dakika o aksiyonu yine zirveye çıkarttılar. Hükümet binasına gittiler. Ateş kuşlarının e, karargahlarından bir tanesi olan ve orada Ellie'yi bırakmak için gittikleri yerde bir baktılar ki e, enfekte olanlar ve diğerleri savaşmış ve hiç kurtulan olmamış. Yerde bir sürü ateş kuşları, müritleri var. Hepsi ölmüş. Eyvah, şimdi ne olacak? Ve burada tam biz burada şimdi ne olacak derken bir de Tess'in ısırıldığını öğreniyoruz. Tess'in ısırıldığını öğrendiği sahnede Joel karakteri, yani Pedro Pascal o kadar güzel oynamış ki, tabii ki de Tess'i oynayan hanımefendi de çok güzel oynamış, onu ayrı bir parantezde anlatacağım ama hani şey, hem o adam onun böyle canım, aşkım falan tarzı tutulmuş bir sevgilisi değildi. Zaten travmalar üstüne yirmi yıl geçirdiği için çok soğuk bir karakter olduğunu ilk bölümün incelemesinde söylemiştim. Kadının öldüğün, öleceğini öğrendiğinde, enfekte olduğunu öğrendiğindeki o yüz ifadesi hani hem üzülüyor hem de böyle ay aşkım sana ne oldu? İşte hani sen mantarlara mı kapılacaksın falan moduna da girmedi. O gözündeki o hayal kırıklığını ve şimdi ben ne yapacağım hissiyatını çok güzel bir şekilde yansıtmış Pedro Pascal. Aynı şekilde Tess çok güzel, çok çok güzel yazılmış bir karakter. Ne yazık ki iki bölümde veda etmek zorunda kaldık. Orada hani bu zamana kadar senden hiçbir şey istemedim. Benle aynı hissetmeni bile istemedim. Yani burada aşktan bahsediyor. Ben sana aşıktım ama sen hani bana o kadar değildin belli ki e, ima etti. Hiçbir zaman senden bir şey istemedim. Benle aynı hissetmeni bile istemedim. Senden tek bir şey istiyorum. Bak bu kız gerçekten e, enfekte olmuyor. Bunda bir şeyler var. Onu şimdi Bill ve Frank'e götür diye e, Joel'dan son kez bir şey istiyor. Ve biz böylelikle bir sonraki bölümde e, Joel ve Ellie'nin Bill ve Frank isimli kişilere gideceğini öğrenmiş oluyoruz. Maceranın devam edeceğini öğrenmiş oluyoruz. Daha sonra o yerde enfekte olanlardan bir tanesi uyanıyor ve onu öldürürken o bölümün içerisinde bize açıkladıkları, hani derler ya gösterilen silah mutlaka patlaması lazım diye. Bölümün içerisinde açıkladıkları o mantara dokunursan diğerleri bunu anlar ve gelirler hikayesini hemen aktive ediyorlar. O nedenle çevredeki bütün enfekte olmuşlar onların nerede olduklarını anlıyor ve koşarak <laughs> geliyorlar. Ben dedim ki ey ne olacak şimdi? Orada ben o benzin şeylerini görmemiştim. E ne yapacaklar dedim. İki tanesini zar zor öldürdüler. İki tanesi ısırıldı yani. Şimdi dedim hani çok mantıklı bir şey olması lazım. Hemen hiç böyle şey yapmadılar. Ay ne yapmamız lazım falan moduna bile girmediler. Tess hemen oradaki benzin bidonlarını yerlere döktü. Dedi ki siz kaçın, en azından sizi kovalamalarına engel olabilirim. Orada Ellie gitmek istemedi. Küçük duygusal bir kız olduğu için. Pedro Pascal'ın son kez Tess'e bakıp Ellie'yi elinden tutup zorla sürükleye sürükleye hükümet binasından çıkardığını gördük. Ve Tess bütün hepsi, bütün enfekte olmuşlar hükümet binası girdiğinde elinde çakmakla uğraşıyordu. Yani çok klişedir bu aslında ama o çakmağı yakamayışı bile bende inanılmaz bir gerilim yarattı. Halbuki çok klişe bir şeydir bu. Bir şey olur ve bir şey tutukluk yapar. Ee, ve ben birçok dizide ve filmde bu sahneyi gördüm ama hiçbirinde bu kadar etkilenmemiştim. Ben hani böyle ekranın karşısında şey oldum. Hadi yak şunu artık, yak şunu artık falan oldum. Ve bu da aslında dizinin heyecanı ve aksiyonu ne kadar başarılı izleyiciye yansıttığının bir göstergesi. İnanılmaz panik oldum ve şunu da anlayamadım açıkçası. Hadi o müzedeki iki tanesinin gözleri artık görmeyecek kadar mantarla çevriliydi. Diğerlerinin de mi öyleydi? Hani bayağı e, onlarcası Tess'in önünden koştular böyle. Hiç görmediler. Kız, kadın da orada duruyor yani. <laughs> Duruyor kadın. Önünden geçiyor enfekteliler. Bir tanesi fark ediyor. O bir tanesi fark ettiğinde yavaş hareket etmesi, hani eğer iki üç tanesi fark edip Tess'in üstüne saldırıp böyle parçalamaya falan başlasa, ısırmaya başlasa bence bu kadar etkili olmazdı. O blur'da bir tanesinin onu fark ettiğini anlıyoruz. Tess'in yakın yüzünü görüyoruz. Endişeli yüzünü elbette ki ve bir yandan eliyle hala çakmağı yakmaya devam ediyor. Yakmaya çalışmaya devam ediyor. Ve yavaş yavaş geldi geldi geldi. Böyle öper gibi ağzındaki o mantar şeyi uzandı uzandı. Çok etkileyici bir sahneydi. Dediğim gibi üstüne saldırıp hemen ısırmaya çalışsaydı bu kadar etkileyici olmazdı. O böyle yavaş yavaş hareket ederek aslında o mantar organizmasının da bir canlı olup o insanları kukla gibi kullanması ve yönetmesini görebiliyoruz. Tess'e de etki etti ve sonunda o çakmak yandı ve her şey patladı. Çok etkileyici bir sahneydi. Ee, ve artık kimi görüyoruz? Joel ve Ellie'yi yanan hükümet binasına Tess'e veda ederken görüyoruz ve artık ikisi yeni bir maceraya atılacaklar. Artık baş başalar. The Last of Us oyununda da olduğu gibi iki ana karakterimiz beraber bir maceraya, yolculuğa çıkmış oldular. Hani demiştim ya, ne zaman Tess odadan ayrılsa, yanlarından gitse ikili arasında garip bir sessizlik oluyor ve bence bu ileriki bölümleri lezzetlendirecek bir şey olacak diye. Artık bundan sonra baş başalar. Yani ikili arasındaki baş başa olan diyalogları inanılmaz merak ediyorum. The Last of Us dizisi iki bölümüyle de kanıtladı ki bu sene izleyeceğimiz en iyi dizi yapımı olacak. Daha şimdiden bunun altına imzamı atarım. Ha, daha iyisi gelebilir mi? Gelebilir. Böyle bir ihtimal elbette var ama zannetmiyorum daha iyisinin gelebileceğini. Çok güzeldi ikinci bölümde ve ben artık her hafta bir bölümün yayınlanması olayına biraz sinir olmaya başladım. Çünkü Birkaç bölüm izlemek istiyorum. Ben şu an Bill ve Frank hikayesini merak ediyorum. Diğer bütün olacak her şeyi çok merak ediyorum. Çok güzel bir görsellik var. Çok güzel bir hikaye var. Çok güzel bir aksiyon ve diyaloglar var. Bakalım neler olacak. Üçüncü bölümümüzde böyle geçmişe dair bir şey açıklayacak bir bölüm mü olacak? Yoksa o ben ailemin yanına gitmek istiyorum diyen Endonezyalı bilim kadınını daha sonra tekrar görecek miyiz? Belki o aşı çalışmalarında göreceğiz. Çünkü anladık ki Ellie'yi götürmeye çalıştıkları, batıda götürmeye çalıştıkları yer şu an yapılan aşı çalışmalarının olduğu yer. Bu oyunda var mı yok mu bilmiyorum ama varsa da yoksa da ve yazmak istiyorsanız lütfen spoiler olduğunu belirterek yazın. Çünkü ben hiçbir şey bilmeden izlemenin çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Şu an inanılmaz büyük bir keyif alıyorum, haz alıyorum. Ee, bakalım ne olacak? Merakla bekliyorum. Eğer bu incelememi de buraya kadar izlediyseniz size çok teşekkür ediyorum. Ve lütfen yorumlarda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Spoilerlıysa spoiler olduğunu belirterek. Beğenmeyi unutmayın ve en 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 önemlisi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha ufacık bir aileyiz. Çok daha büyümek istiyorum. Çok daha fazla kişilerle bu dizi film incelemelerini yapmak istiyorum. Benden desteklerinizi esirgemezseniz çok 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 mutlu olurum. Bir sonraki yani pazartesi günkü üçüncü bölüm inceleme videosuna kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>